Oğuzhan'la Assassin's Creed 4'ün yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
And where'd I find fresh eggs in this wretched town? There's little else but piss and insects.
Aye, we're working on that.
Dear lady, what do they call you?
Bir şey kaçırmadınız.
And when they're sober, a jilt when they're sauced, but never lady.
Bu şehre gelmemiz gerekiyormuş. Fast travel yaptım, direkt bu başladı.
<laughs> Well, good Leanne, oh, no. Bag of shite! Do you hear me? It's a bag of bloody shite! It's a ruse to keep us soft before they attack Nassau.
Abi bizim abazalar buradaymış.
You'll see, mark me.
It's no ruse, Fink.
Silahçı dükkanı.
I heard it straight from the mouth of a greasy Bermudan captain. There's a pardon on offer for any pirate that wants it.
Ruse or no, I think it's plain the British may return to Nassau with arms, no doubt. We'll need a plan.
Walk with us, Kenway. There's trouble brewing.
Sus lan!
You're the wig maker. I'm not here.
In the absence of any clear ideas, I say we lay low. No piracies and no violence. Do nothing to ruffle the king's feathers now.
Hala ses geliyor.
Preserving the king's plumage concern of mine, Ben.
Aha namaz kılıyor. Aha imana gelen adam.
It will be when he sends his soldiers to scrub this island clean of our residue.
Ne olmuş la buraya? Fareler sokağın ortasında geziyor ya.
Look around you, man. Is this cesspool worth dying for?
Aye! It's our republic.
Ana ölümsüz fareler.
Our idea.
Ne olmuş buraya?
Free land for free men, remember?
Vebaya mı yakalanmış? Herkes ölüyor etrafta ya.
So maybe it's filthy to look at. But ain't it still an idea worth fighting for?
I can't be sure. But when I look on the fruits of our years of labor, all I see is sickness, idleness, idiocy.
Lan fareler ortalıkta geziyor ya.
Not a sunbeam of difference between here and London then, eh?
Everyone worries me smoothing over.
Thatch is right, man. Taking a wide view, they're not doing so bad out here.
Anything bent needs straightening.
The sun, rum, and leisure as far as the eye can see.
Aye, Nassau may look fine from a distance, but at its core, there's a disease I cannot stomach.
Yazık ya.
Sickness can be cured, Ben.
Acılarına son vereyim.
If only you have the right medicine.
Ana ölümsüz çıktı.
But a corpse cannot be reanimated.
I can't believe the shite I'm hearing drop from your lips. Why not take the pardon now and be done with it?
Peace, both of you. We can satisfy both aims if we work together.
Sizi öldürsem bir şey olur mu? Ha, bunları sıkamıyoruz.
Find medicine to ease our burdens here, but in a way that don't attract the British.
Sana da sıkamıyoruz.
Oh, hell! Need to get out of this!
Siz burada oyalanın da ben 2 dakika bir silahçıya gidip bir kurşun alıp geleyim. Ha Animus, yakalayacağım oğlum seni. Yakaladım. Allah kaçtı. Hayır, ne oluyor?
Ha, göt gittirtmiyor. Lan ilerideyim işte, gelseniz ya. Çekil kız.
I wager the nearest doctor is sitting pretty in Havana. Not a place I mean to go.
But the Spanish fleet that sunk 2 years back would have some medicine. All sealed up in glass vials.
You'd need a diving bell to reach those depths.
Aye, and with some coin and a few supplies, a diving bell won't be hard to come by.
This is a plan I can stand behind. Find medicines without stirring up trouble.
<laughs>
Agreed, Thatch?
Agreed. Aye. I'll meet you near the wrecks as soon as you're able, Kenway.
5 dakikadır yürüyoruz yalnız.
Remember, Thatch, keep your cannons port.
Kalk lan ya.
Piss off, Ben!
Al sana. Kavat. Abi 2 dakika şuraya bir uğrayayım bir gel ya. Bir silahçıya gireceğim 2 dakika. Dışarısı karanlık, içeri güneş giriyor. Bu ne biçim saçma bir şey. Sword. Of of, adam neler satıyor. Pistol. Bana var ya ne var? Kurşun. Oo. Fena değilmiş de. Gerek yok ya. Ammunition, hani bana ammunition lazım. Gemiyi fulle. Sleep dartları da fulle hacı. Smoke bombları da fulle. Tamamdır. Outfit. Ne veriyorsun? Sadece bu mu var? Ya çirkin bu olmaz. Kargo. Yok, gerek yok. Sağ ol.
My thanks.
Tanıştığımıza memnun oldum.
It's much to my mind. Huh? Oh.
Buy a diving bell. Nereden alacağım ben diving bell'i ya? Sen satıyor musun dayı? Diving neydi? Dalmak. Bell, çan. Dalma çanı.
Hey, stop this now, you damn goblin.
Dalma çanı satın alacakmışız.
How can I help you today?
Tabi. Canım bana sende dalma çanı var mı? Yok mu? Sende de mi yok? Canım ben bu Neyse geç.
Not to worry. I'll be here should you need me.
Nereden alacağız bu dalma çanını ya? Buna satan biri mi var ki bunu? Dayı. Dalma.
Bloody thief! Alarm! Take the prig!
Kim atıyor bana? Oç. Sen de mi bana artist mi yaptın lan? Ha? Artist mi yaptın? Oç. Gel lan buraya sen anana. Dur sana bu yetmez. Nerede benim tabanca? Ha, sen demin kime artist yaptın oğlum? Biz burada millete ne yapıyoruz biliyor musun biz burada millete? Öl amına koydum çocuğu.
I'm not here. You never
Aha Animus. Fragment. Şu fragmentları bir tutamadım lan. Allah yakalayacağım. Allah yakalayacağım. Dur sola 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 aşağı lan. Mal herif mal. Yakalayacağım. Yes. Ya, şimdi önemli bir şey olarak nereden alacağız biz bu çanları ya? Çanlar sana, ben sana, sen de bana kaç. Ya güzel abim sen bana niye satmıyorsun Diving Bell ya? Şu satıyor mu acaba şu? Dayıcım sende bulunur mu? General Store. Sende genel bak her şey olması lazım sende. Dayı Diving Bell var mı? Diving Bell hiç, hiç adam değişmiş yalnız. Şimdi canım. Bunlar hiçbir Diving Bell değil.
Return. I'll fain be garnished of fitter stock.
Her şeyi güzel hoş da Diving Bell nerede satılır be? Ya. Korsan bayrağı burayı da almışız. Haritaya bir bakalım o zaman. Şuraya bir gidelim. Belki bunda vardır.
Belki bunda vardır. Selamun aleyküm.
Something I can help you with?
Biz bir diving bell baktık ama abi. Aynen. Ne var? Sende de mi bok yok?
Later, no doubt.
Geber pislik herif. Ölümsüz çıktı oç. Bu ne ya? West in the Sea. Yok ki, nerede satılıyor bu diving bell? Templar Hunt. Şuraya bir gidelim. Yakınmış zaten. Lan lan. Mal hepsi, yemin ederim gerizekalı. Diving bell. Ne? Bir saniye. Aa, benim paraya ihtiyacım var. Tabii millete soyacağız. Dur.
Big French corsairs holed up in that river, but the old governor got wind of it and cleaned them out.
Yalnız böyle böyle para mı kazanılır ya? Dur bir şeyler satayım bari şuna.
How may I address your needs, sir?
5000 liraymış. 5000 lira demişim. Sat yavrum. Ne? Fena değil. Metal. Metale ihtiyacım var mı? Wood'a ihtiyacım var mı? Varmış. Cloth'a ihtiyacım var mı? O da varmış. 3400, 700.
Well done, to my mind.
O zaman
Good day.
para kazanmam lazım. Haritada sandık mandık bir şey yok mu ya? Chest. Chest. Heh, tamam. Hemen bir koşu gidip chestleri araklayalım. İçeride yalnız fena pilavlı var ha. Emerald mı? Aha, zümrüt bulduk. Bir tane daha sandık. Hadi oğlum. Şuradan gidelim.
Ölü adamın sandığı. Oo, sağlam para verdi, tamam. Hadi çok az. Kumar oynayayım diyeceğim de ben hep para kaybediyorum kumarda. Millete soya soya da olmaz bu işler. Yakın bir chest. Tamamdır. Ben bu adamı öldürdüm. Bu adam tekrar canlanmış. Ve çıkmıyor. Evet, çok dik diyor. Kendileri. E hani? E hani nerede? Tepesinden mi bunun chest? Evin bacasına mı sokmuşlar chest'i? Nerede oğlum chest? Çok acayip bir taktik. Tamam, anladım nerede olduğunu. Aha da bu lanet evin altında hani tüneller müneller ve olaylar vardı. Büyük ihtimalle oradadır. Oranın girişi Allah bilir nerededir. Bakayım. Heh, bura. Yok, bura değilmiş. Lan. Yok yok, bulmak çok zor. Girmek onun girişine. Ama başka chest.
Lost his wits. He must have taken that supper.
Evet, bölümün 15 dakikası para aramakla geçti. Hadi daha çok para çıksın da geçsin şu lanet görev. <laughs> Ya ne kadar sıkıcı. Buraları kesebilirdim ama dürüst olmakta fayda var. Paranın kaynağı belli olsun.
Nerede oğlum? Yerin altına mı soktunuz şeyi? Oğlum in lan aşağıya. Ha, aç. Çok az kaldı ya. Lan böyle de para kazanılmıyor ya. Assassin kontratı mı yapsak? Bir şey mi satsak, ne yapsak? Yok. Milleti soyacağız artık, ne yapalım? Bir yol siz soyayım dur. Sen de soyayım. Dur sen de soyayım.
Has your brain been?
Must have been trying to
Damned cutpurse! Call the watch! Leave!
Where's the proof?
I keep that out of sight.
Do you see?
Salak hissetmedim.
Oh, bother! What are you on about?
You're a bloody thief.
Eh?
Aa, millet fark ediyor artık.
Where's the proof?
Selamun aleyküm abi, sizi bir...
Call the truth! Stop him!
Lan hepsi anlıyor, bu ne ya? Sen anlama bari dur.
Thief!
Lan!
That fellow! Oh, like thieves round here.
<laughs> Lanet giresi şehir. İlla beni sandık peşinde koşturacaksınız. Sandık da yok etrafta. Bitti sandık, bu kadarmış. Şuradakine bir gidelim. <laughs> Lanet olası şehir.
How do they know he's a thief?
Keşke Assassin kontratı yapsaydım, daha hızlı geçerdi ya. Hatırladım la burayı. Ana burada bizim adamlara sokuyorlardı. Ha bura ora aynen. Kalenin içinde mi chest ya? Beni oraya kadar tırmandırtacaksın değil mi? Nereye giriyorduk biz kaleye ya? Kaleyi almışız biz. Sonra şuraya çıkar bence. Tutun yavrum. Tutun evladım.
Bölüm niye boş geçti? 20 dakika olmuş, ben hala para arıyorum. Yeterse yeter ya. Assassin kontrat yapacağım ben. Oh mis. Adam öldür. Parayı al. Cuk cebe. Ne yapıyor lan bu? Nerede bizim kümes? Heh, gel yavrum. Ek görev falan ama bunu mu öldüreceğiz? Assassin kontrat. The Pirate Captain. Korsan. Edward. Yaparım bebeğim, tamam. Burada mı oç? Tamam. 2 dakikada öldür gelirim ben şimdi. Bak güzel para vereceksin yoksa anlaşmayız ha. İçme lan. İçme. Vallahi adamın şeyini düşürdüm. Ne biçim bir mekana götürüyor bizi bilmiyorum. Heh, tehlike.
Then all the world will know my name. Captain Mancomb Seepgood, terror of the high sea.
Abi benim buradan sağ çıkma ihtimalim kaç acaba?
Don't nobody mess with Mancomb Seepgood. So I'm the fear of this road to sail these.
2 öldür. Bunu öldürdüm, bitiyor.
I have a clear fix on him.
Dal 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 dal, geçir geçir geçir. Keşke o ileride silahla öldürseydim.
Got him in my sight.
Tabancayla vurma savaş çıkar. Oo, ne yaptım adama? Oo, bir ona bir ona yapıyorum. Oğlum adam bana of of ne koyuyor ne koyuyor ne koyuyor. Of of, kaç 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 kaç.
Got him in my sight.
İnanılmaz. Seni şerefimle döveceğim.
Adam bana çatır çatır gömüyor ya. Adam bana vuruyor lan. Aman kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç. Atlama üstüme.
Push him back!
Vurma, ağzına yüzüne koydum çocuğu.
There is nowhere you can run to! Got him in my sight!
Ha! Ha! Ananı versin. Ulan kıytırık adamı öldüm ya. Allah'ın assassin kontratçısını öldük ya. Çekil. Bu işi assassin yollarıyla halledeceğiz o zaman. Kural 1. Sislik.
Captain Man comes sea good, terror of the high seas. Does nobody mess with man?
O açı bir hallettik, tamam. O uyanana kadar bunları da tamamdır. Geri kalan umurumda değil. Siktir git. Hiç umurumda değilsiniz. Salak, öldürdüm adamı zaten, öldürdüm. İlla öldüreyim mi? Tamam. Ah. Ah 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 ah. Heh. Ah ah. Sen mi atlıyordun benim üstüme? Ah, sen de gel. Ha, sen de sen de sen de. Sen de. Tamam. İlk önce bir şeylerimizi bir fullleyelim. Ammunition'larımızı. Tamamdır.
Başka bir şey gerek yok. Heh, çıkmışım yanlış. Tamam. Şimdi adam ol. Dalma çanını vereceksin bana. Vallahi döverim.
How might I find your favor today?
Dalma çanını bir verme var ya. Heh. Dalma çanı. Sanırım onun içine girip dalıyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi locate'de buraya mı gidiyoruz? İşaretleyelim orayı. Ha, burası dalma yerleri. İyi, burası iyi, yakın. İyi, tamam.
Business well concluded.
O zaman ne yapıyoruz? Bölüm bitiriyoruz. Diğer bölümde ne yapıyoruz? Dalıyoruz. Ve ne diyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.